Peki yeni evlenen birine bir tavsiye verecek olsan Sabri abi ne dersin?
İpin, ipin ucunu kaçırma.
Evlenecek olan birine? <laughs>
Yarısını da sen.
Ne demek istedin abi? Yani,
Şimdi ipin ucunu kaçırdığı zaman e, ilk başta her şey güzel oluyor. Peki diyorsun, her şeye peki diyorsun. Hayır dediğin zaman ters tepki alıyorsun.
yani doğru zamanda hayır demezsen artık hayır desen de ipin...
Hiçbir işe yaramıyor. Haklı da olsan haksız duruma düşüyorsun. Kabulleniyorsun haksız olup. Haklıyken haksız duruma düşüyorsun.
Ha.
E, uzamasını istemiyorsan da peki diyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? İpin ucunu kaçırmış oluyorsun.
Sabri abi yıllardır bu tavsiyeyi vermek için bekliyor gibisin yani. Böyle <laughs> canı gönülden birini yakalayıp böyle tavsiye. Bir de hanımdan da ayrı burada gece dışarıdasın.
Evet.
Şu an mutlu gibisin böyle.
Biraz rahatım şu an. <laughs> Sesi, sesi gelmiyor.
<laughs>
Çok konuşuyor mu Vasfiye abla?
Biraz konuşkandı.
Çok nazik söyledin. Sesi gelmiyor dedin ya şimdi, sanki evde başını şişiriyormuş gibi söyledin.
Eğer bir şeye takarsa kafasını şişiriyor.
Benim dediğim olacak.
Takarsa ama.
Sen o sırada hiç ne yapıyorsun? O haksız da olsan, haklı da olsan susuyor musun?
Sonunda kalkıp yapıyorum, ne yapayım?